Değil mi? Anlayan var.
Amerika 1 aylık sporcu alışverişi.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir aylık sporcu alışverişimi yapacağım.
Merhaba.
Bakalım bir ayda neler tüketiyorum, bakalım bir aylık sporcu alışverişim Amerika'da ne kadar tutuyor. Ben genelde tavuk, pilav, makarnanın üzerine bir alışveriş yapıyorum. Zaten çok uzun sürmeyecek alışverişim. Bakalım Türkiye'ye göre burası ucuz mu yoksa pahalı mı? Kaliteli mi, kalitesiz mi? Hep beraber göreceğiz. Bakalım bir ayda ben spor öğünü için neler
Bu video niye karşıma çıktı lan benim 2000 izlenmiş video. Demek ki YouTube artık farklı bir politikaya geçmiş.
tüketiyorum. Ben de bilmiyorum.
Ya da Amerika'ya gideceksin ya o yüzden.
Şimdi alışveriş yaparken benimle öğrenmiş olacaksınız.
Ondan olabilir.
Ne yaptım bugün?
Hiç beklemeden videoya başlayalım.
Yumurta yedim. Ne yaptın?
Evet, şimdi Walmart'a geldik.
Tavuk yedim. Ne yapıyorsun?
İlk başta ben şöyle bir muzla başlayacağım.
Basıyorum.
Burada Texas'tayız biz şu anda. Burada muz fiyatları çok ucuz. Cidden çok ucuz. Hatta size şöyle göstereyim hemen. Bakalım. Ablamızla alışveriş yapıyor burada.
Geldim muz ha.
Şöyle bir
Of.
58 cent mi bu?
muzun yarım kilosu 60 cent. Böyle bir muz aşağı yukarı 1,5 dolara falan denk geliyor. Ben böyle bir tane alıyorum. Bir haftalık yetiyor bana.
1,5 dolar.
Nasıl ya?
Çok fazla
30 lira. 30 30 30 40 lira falan.
almak
Yine ucuz amına koyayım.
Bize ne kadar böyle muz?
60'a falan denk geliyor. Tanesi 10.
70 lira mı? 75 lira mı ne?
istemiyorum. Aylık alışveriş yaptığımızı biliyorum ama muz çok hızlı bozulan bir şey.
Çok pahalı daha pahalı. Manavlarda
Onun için çok fazla yapmamak lazım.
Yakının siktik.
Bakalım sonra şöyle bir mandalina alalım. Şöyle baktığımız zaman ne kadarmış bu? Toplam 1,5 kilo. 1,5 kilo mandalina 5 dolar.
Mevsim gelmedi ya.
Oo, bunlar da pahalı beyler.
Pahalı bu.
Ama mevsim gelmedi ondan dolayı.
Meyvemizden, makromuzdan geri kalmayalım.
Bize ucuz beyler bu.
Bir havuç alayım mı? Hemen havucu alıp geleyim. Böyle onlu havuç 1 dolara denk geliyor. Tam 98 cent 1 dolar.
Havuç böyle satılmaz ki abi.
Şaka gibi.
Oğlum bu nereden alışveriş yapıyor ya?
Hemen kıyma reyonumuza geçelim. Evet. Burası full et yeri. Burada normal inek eti var, burada domuz eti var, işte tavuk, balık, her şey var. Burada benim bir aylık bana yeten şöyle bir, ne kadarmış bu?
Ben 1,5 kilo domuz alayım.
Kaç gramajı nerede yazıyor?
3 kilo var o ya.
10 LB diyor. Aynen, bu 5 kilo. Bu 5 kilo kıyma, tamam mı? Ben bunu bir ayda yiyorum. 5 kilo kıyma 40 dolar.
Ha?
Nasıl ya?
Çok mükemmel bir şey. 5 kilo bildiğiniz dana kıyma
Çok zor ya hayat.
Diyeceğiz vay ayı vay.
5 40 dolar, 45 dolar.
Vay amına koyayım ya.
5 kilo, ay 5 kilosu 40 dolardı aynen, pardon.
Burada mesela bazen etlerin süresi yaklaştığı zaman şey de oluyor. Etlerin fiyatı böyle yarı yarıya düşüyor. Mükemmel bir indirimler oluyor. Şöyle bir tavuk göğsümüzü alalım.
Peki hindi
Bizde 1 kilo 700 liraymış bu arada, öyle bir bilgi. Abi biraz önce 47 dolar mı dedi? 47 dolar 1500 lira.
42 40 dolar
5 dolar.
40, 40
Ve aynen.
40 40 40
dolardı.
Yani 5 kilo kıyma Turkish'te ne kadar?
700 çarpı 5.
3500.
3500 lira.
Çok zor ya.
Abi Türkiye yazıyor diye chat bak yine delirdi ya. Ya chat ni ya of ya abi of ya.
C C C C C C C.
Tavuk göğsümüz önemli. Tavuk göğsü
Bizim ürünlerimiz.
şöyle bir toplam 3,5 lbs, yani 1,5 kilo, 2 kiloya yakın tavuk 13,5 dolar.
Bizden kalmışlar.
Ben böyle bundan iki tane alıyorum. Şöyle bir tane daha alalım. Birisi 13 dolar, birisi 15 dolar. Toplam işte yaklaşık
Göğüs çok güzel ya.
ne kadar oluyor? 7 lbs. 3,5 kilo tavuk 28 dolar. Yani bir haftada, bir ayda 3,5 kilo tavuk çok rahat gömülüyor. Ben zaten eti daha çok seviyorum. Ama tavuk da böyle işin cilası, kaymağı. Burası genel olarak böyle. Yan tarafta yoğurtlarımız var. Burada Türk yoğurduna en çok benzeyen yoğurt. Şöyle.
Yoğurt.
Kobani.
Ya bunların yoğurtların nonni nonni oluyor.
Türkiye'deki
Hep tatlı matlı oluyor bunların yoğurtları ya.
Danone, burada Danone. Aynı marka, sadece burada işte şey farklı. Burada işte ben en çok şey yoğurduna benzeyen, yani Türk yoğurduna benzeyen bu.
Ev yoğurdu daha iyi değil mi?
Bunda işte yaklaşık 3 dolar. Bundan da 2 tane kafi. Bakalım.
Greek anana.
Genelde süt ürünleri çok tercih etmiyoruz ama yani yoğurt
Oğlum sporcular süt ürünleri niye tercih etmiyor baba?
Deriyi kalınlaştırıyor.
Deri de ya amına koyayım ya.
Ya ben bir şey sorabilir miyim?
Bu boş ya, boş.
Vallahi merakımdan soruyorum şimdi. Şimdi genel olarak sosyal medyada böyle herkesin böyle belli başlı ince detayları düşünüp genel olarak işte yoğurdu şöyle yememen lazım, işte bunu böyle yememen lazım falan diyorlar ya.
Hı hı.
Hı hı.
Ya gerek var mı gerçekten? Bir sonuç olarak bu adamlar bir yarışmaya, bir podyuma falan çıkmıyor yani. Hani vücut normal bir ev yemekleriyle de yapılır diye düşünüyorum ben.
Heh.
Eğer yine abartmadığın sürece.
Öyle zaten yapılıyor.
Değil mi Ebom?
Yapılıyor.
Proteinini alırsan yaparsın.
Yapılır. Ben senin demek istediğini anladım. Böyle aman çizgi çizgi böyle hat hat gözükmeyeceksen yine yaparsın kanka ev yemekleriyle, ne olacak?
He. Millet çok abartmıyor mu İsmail'im bak sen sporun içinden gelen bir adamsın. Şakası söylüyorum bak ha.
Kanka adam podyuma çıkıyorsa abartı diyemezsin tabii. O öğüne öğüne kadar adamın işi yani.
Abi podyum için demiyorum bak.
Ama yani
Normal spor yapan insanlar için söylüyorum.
Eray. Harun abi o şekilde yapıyor. Ev yemekleri yiyormuş.
He işte bak Harun abi amına koyayım.
Kanka bir de insanları çok manipüle ettiler ya. Yani böyle bir Instagram'da birkaç tane influencer vardı.
Bence de.
Ya böyle görünmeniz gerek, bu ne amına koyayım falan demeye başlayınca biraz insanlar dikkat etmeye başladı.
Abi Instagram'a göre spor yapmak çok zor ya valla.
Allah'ım.
Oğlum hassas tartıyla yemek yiyorlar adamlar. Adam podyuma bile çıkmıyor amına koyayım.
Abi Instagram'da zaten bir tane o gün canın çekti, şeker yedin. Ertesi gün o sporcu adam orospu çocuğusun.
Orası çocuğusun.
Sen bunu nasıl yersin? Siktir git bir daha spora gelme.
Yani
Böyle bir motivasyon mu var ya?
Da gerekiyor yani baktığınız
Ya kaliteli karbonhidrat da kalitesiz falan var. Mesela pilav işte kalitelidir ya. Mesela
kaliteli.
Evet.
ekmekte de var. Ekmek kalitesizdir. Bu yüzden yemezler. Onun gibi böyle küçük şeylere dikkat etmek lazım aslında ya.
Evet.
Biraz da yediğin olursun ya.
zaman. Benim burada en sevdiğim içecekler, yemeğin yanına giden şeyler bunlar. Bu Cool Lime'a çok benziyor ama şekersiz. Bunlardan şöyle bir ay desen 10 tane kafidir yani.
Hocam bunlar içilmez. Bunlar laboratuvar ürünü bunlar ya.
Şöyle 10 tanesi ne oluyor?
Hepsini aldı.
8 dolara denk geliyor vergiyle
Ya şuna sodyumunu ya da potasyumunu fazlazsa köpek zehri olarak kullanıyorlar bunları. İçmeyin kardeşim bunları ya.
birlikte.
Ayıptır ya.
Sen içme abi o zaman.
Ana.
8.
Ne yapıyor amına koyayım, her şeyi bundan aldım.
Toplam 10.
Abi tamam abi, çok <laughs> seviyorum galiba.
Bunlar işte toplam bir aylık
Ha, adam bir aylık alışveriş yapıyormuş oğlum.
içecek depom. Ben bunları çok seviyorum. Sıfır şeker. Sadece tatlandırıcı. Zararlı olduğunu biliyorum ama yani yemeğin yanında gitmiyor aga. O kuru kuru pilav, kuru kuru, kuru kuru tavuk gitmiyor yani.
Kulu kulu.
Mecbur gülü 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 gitmiyor.
Gulu gulu.
Şimdi kahve reyonuna geldik. Ben burada Nescafe'nin klasiğini alıyorum.
Abi götüm yok.
İşte toplam
Nescafe'de yok abi.
İçi bir arada yok mu ya?
6 dolar 70 sent.
Üçü bir arada abi.
Şu arada yoksa ben içmem.
Bu bir ay bana yetiyor. Kahve olmadan kendime gelemiyorum. Onun
Bu arada ben şunu söyleyeyim. Nescafe'nin bence sade kahvesi çok kötü ama üçü bir arada falan yani güzel.
için mecbur.
Ama ben sadesini hiç sevmiyorum.
Evet, şimdi tavuğumuzun ve eti
Benim hoşuma gidiyor hepsi ya.
Ben sevmiyorum, yok.
Açıp şak diye açıyorum koyuyorum.
yanında ben pilav ve makarna tüketiyorum.
Benim
Burada
Sadesi bir
hoşuma gidiyor hepsi.
pilav olarak 10 kiloluk 11
garip amına koyayım.
Gold'unu içmen gerekiyor onun.
dolarlık böyle ince pilavımız var.
Gold'u çok güzel.
Bu bana bir ay yetiyor çok rahat bir şekilde.
Evet, Ayberk Babur'un bir günlük öğün konuldu.
Onun dışında şurada soslarımız var. Soslarımızdan da eksik kalmayalım. Sos makromuzu da doldurmamız lazım.
Sosları gerçi McDonald's'tan beleş alıyorsun kanka. <laughs>
<laughs> Yok, onlar sarmıyor ya. Burada acılı güzel bir sosumuz var. Bunu makarnanın yanında kullanıyoruz. Burada Texas'ın kendi restoran sosu var. Bu da çok
Oğlum soslar çok kalori şeyler değil mi ya? Hemen ibreleri İsmail Küçük'e yönetiyoruz.
İbneler ha ibreler.
İbreler İsmail Küçük kimdi ya? Futbolcu değil mi?
İsmail Küçük o ya.
İsmail Dalgıç'a yönetiyoruz.
Evet.
Evet, çok teşekkür ederiz Ebam.
Çok hoşuma gidiyor. Bu etle birlikte çok güzel gidiyor, kıymayla birlikte.
Tamam tamam.
Bundan bir tane alalım. Bu sos 4,5 dolar. Diğer sos 2,5 dolardı. Bunları da market kasamıza
Ama abi sos da lazım.
Sos da ama sossuz da yenmiyor değil mi?
şuraya buraya bir yere ekleriz yani şu anda sepetimiz ne kadar diye.
Bayar be.
Onun dışında burada alacağınız başka bir şey yok. Buradan hemen gidelim. Buradan uzaklaşalım.
Kanka sen lan ne alacaksın? Niye aldın ya? Vallahi bak.
Öyle arkadaşlar, burada çok yiyoruz. <laughs> Çok yiyoruz. Çok ucuz çünkü. Yani çok yiyoruz. Yapacak bir şey yok. Evet, şimdi makarna ve makarna sosu reyonuna geldik. Burada sevdiğim makarna soslarından bir tanesine geçmeden önce parmesanımızı alalım. Parmesansız gitmez. 7,5 dolara böyle büyük boy parmesan. Bu 2 ay yetiyor. Bu parmesan zaten çok kullanılmıyor. Burada garlic alfredo var. 3 dolar. Bu 2 servis makarnaya yetiyor. Onun için bundan bir şöyle iki tane daha alalım.
Allah Allah.
Bunlar lazım. Onun dışında böyle, hayır, bizimki buydu.
Geldim.
Sevdiğimiz.
Hoş geldin.
Ne sordun sen bana?
Çok güzel bir domates sosu. Çok,
Sos dedim. Sporda dedim. Sıkıntı değil mi dedim.
Kanka yani çok böyle aman aman soslarda sıkıntı olmuyor. Kimi zaman bazı mesela sporcular öyle soslayıp yemeklerini harmanlayıp ya da baharatlar falan kullanıyor ya. Çünkü her gün aynı şeyi yiyorsun ya. Bir saatten sonra artık mide kaldırmayabiliyor.
Doğru diyorsun.
Ondan harmanlayabiliyorlar yani arada sırada.
çok güzel, mükemmel bir tat veriyor yemeğe, makarnaya. Bu da 5,5 dolar. Bu da yaklaşık 4-5 servise çok rahat bir şekilde gidiyor.
Sana bir şey diyeyim mi? Bu aldığın sosların hepsi bizim restoranda kullanılan tek sos bunlar yani.
Şaka yapıyoruz.
İtalyan restoranı olduğu için.
Şaka yapıyorsun ya.
İşte ağzımızın damağımızın zevkini biliyoruz. Burada arkadaşlar ben Barilla'yı tercih ediyorum. Diğer makarnalar ucuz ama yani makarnanın Barilla'sı daha çok hoşuma gidiyor. Yani Barilla markası daha çok hoşuma gidiyor. Genelde tercih ettiğim makarna
Barilla iyi ama.
şöyle uzun makarna oluyor. Bir tanesi 1.84. Bundan böyle bir alalım. Şöyle bir 10 tane çekelim. 5, 8,
Ne zevklidir ya.
10.
Abi biraz farklı bir şey dedim mi yani?
Tertemiz.
Şundan al bir. Farklılık olsun.
Karbonhidrat makromuzdan da geri kalmayalım.
Hep de aynısını yiyor ya.
He.
Gayet güzel. Bizim market alışverişim benim aylık bu kadar. Bunların hepsini şuraya buraya şuraya bir yere bütün
155 dolar. Bakalım.
Aylık.
Şimdi bu adam aylık 5000 lira markete mi aldı, verdi? Bu kadar mı yani?
Çok iyi ya.
Vay amına koyayım.
Ya 5 kilo kıyma adam dedi ki bana bir ay yetiyor dedi. Yeter mi harbiden? Bir tavuk da var 2 kilo. Kaç kilo aldı lan tavuk?
Yani evet, hem
Tavuk 1,5 kilo mu aldı, 3 kilo mu aldı toplamda?
Bir paketi 1,5 kilo vardı galiba. 2 paket mi aldı ondan? 3 kiloydu galiba.
3 kilo aldı galiba ondan. 5 kilo da kıyma var. Makarnası var, pilavı var, sosları var. İçecek aldı. Kanka yeter. Yani adam zaten tek bir şey yani yumurta almadı bir. Hani yumurta yiyor, yemiyor, yiyor mu yemiyor mu bilmiyoruz da.
Fiyatını toplam koyacağım.
Ya şöyle hani belki bir ay değil de hani 3 hafta yeter amına. Oğlum %10 vergiyle 176 dolar diyor.
Ama kasada çekim yapmamıza izin vermeyecekleri için burada videoyu bitirmek zorundayım. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve yorumunuz
Hocam biz ortada kaldık, o yüzden bir şey yapmıyoruz şu anlık.
veya bir düşünceniz varsa yorumlarda.
Bir sonraki videoda karar vereceğiz.
Bir sonraki videoda karar verelim ona.
Tamamdır.
Vallahi 176 dolar aylıksa yani iyi hocam. Vallahi.
İyi.
Vallahi iyi hocam. Abi Amerika'da asgari ücret 7,5 dolar, ona göre hesapla. Saatlik.
Saatlik 7,5 dolar.
Şimdi saat 8 saat
8 saat çalışsa abi.
Asgari ücret mi diyor?
çalışsa 7 dolar kaç, 7 dolar mı dedi?
7,5 dolar.
Tamam 8 de ona.
Tamam. <laughs> Sen 8 mi koydun?
8 çarpı 8.
Baba bir dakika bak beynim eridi ha. 8 çarpı 64.
8.
64'ü bir gün tatil haftada kaç çalışıyordur bu?
6 çalışıyordur.
Hadi
8 değilmiş oğlum, 14 dolar diyorlar amına koyayım.
7, chat'teki öyle dedi.
Tamam 2 katı o zaman.
Tamam al. 112. 112 çarpı kaç gün çalışıyordur bu eleman?
30.
Bence 6 çalışıyordur.
30 değildir.
25.
20 25 yapalım.
23.
23 mi olsun? Tamam.
23 az ya.
Az ya. 2500 dolar az ya.
Kanka bu adam asgari ücretle birlikte mi çalışıyormuş?
He? Onu bilemem.
Bu adam asgari ücretle mi çalışıyormuş?
Peki ne kadar kişi asgari ücretle çalışıyor?
Kanka yurt dışından işte yurt dışında çok fazla asgari ücretle birlikte
O da var ya.
Eray, videosu var.
çalışan yok kanka, onu diyecektim.
Doğru, o da var.
Ne kadar kazandım Amerika.
Aha.
Evet merhaba arkadaşlar.
Şundan dolayı az dedim. Bunların yani Amerika'daki kiralar biraz kaç bin 1200 dolara falan denk geliyorsa market alışverişi
Kanka
kafa kafaya çıkıyor ya.
Şöyle bir örnek vereyim mi?
Buyur.
Biliyorsun benim ablamla eniştem taşındı.
Evet.
Eniştem yaptı.
Pensilvanya'ya gittiler, evet. Aha.
Pensilvanya'ya gitmediler, öyle şeyler söyleme.
Tamam evet.
Kaç ayda? 6 ayda San Francisco'dan Las Vegas'a taşındılar.
Yani iyi bir şey mi bu?
Yani DoorDash yaparak Las Vegas'a taşındılar.
Mutlu oldum.
DoorDash ne lan?
DoorDash ne?
Bu adam yaptı.
Bak bu çocuk da yapıyor.
Yemek teslimi.
Yemek teslim yaparak
Amerika Texas'tayız. Bugün bir şey denemek istedik. Acaba bir saatte DoorDash'ten ne kadar kazanabileceğiz? Şöyle gösterelim. Şu an saat 13:50. Yani saat 1:50 ve ilk paketimizi aldık. İlk paketimiz 11.50. 11 dolar 50 sent verecek bize. Hemen hiç beklemeden başlayalım bakalım. Bir saatte ne kadar kazanabileceğiz.
Hadi bakalım.
Biz şu anda bütün giderlerimize çıkarak bunu hesaplamak istiyoruz. Onun için ben kilometreyi de sıfırladım. Bakalım bir saatte DoorDash'ten ne kadar kazanabileceğiz. Ben bunu biraz hızlı bir şekilde yapacağım. Bakalım yani en fazla maksimum ne kadar kazanabiliriz. Şu anda
Şimdi bu adamın arabayla değil de motorla yapması daha mantıklı olmaz mıydı?
DoorDash'in çok
Ama paket ağırsa
Evet, onu bir ama yem
aktif olduğu bir saatteyiz. Saat 2 ve hafta sonu günlerden pazar.
Kurye.
Evet.
Bakalım ne kadar kazanabileceğiz. Ben de bilmiyorum. Hepimiz
DoorDash'miş. DoorDash ne amına koyayım ya.
Evet, şimdi ilk siparişi almaya geldik. Şu an saat 13.55. Kathleen P'ye götüreceğiz siparişi. <laughs> Geldiğimiz yer Buda Burger. Hemen beklemeden hızlı bir şekilde alıp geleyim. Çünkü bakalım bir saatte en fazla ne kadar kazanabileceğiz.
Ama bunlarda tip olayı fazla abi. Bunlar tip vermeyince şey diyor. Anana avradına sövüyorlar. Öyle bir olay var yani.
Zorunlu tip yok.
Bir de zorunlu muydu galiba bilmiyorum yani. İyi veriyor yani, oradan kazanıyorlar zaten.
Benzin de pahalı değil galiba, pahalı değil mi?
Evet, benzin pahalı değil o kadar.
Şimdi ilk siparişimizi aldık. Gideceğimiz yer 15 dakika uzaklıkta. Hemen gidelim, yolumuza çıkalım.
Oğlum eve bak lan.
Çok tatlı ya.
Güneş paneli yapmışlar bedava şey.
Böyle böyle zengin.
Kapıyı ne güzel lan, kapıyı beklemedi. Koydu gitti ama.
Kanka bir şey diyeceğim.
Tamam.
Ha.
Siz hoşunuza gidiyorsa biz bunun canlı yayınını yapalım, sen de işte.
Kurye mi olacağız Amerika'da?
Evet, Amerika kuryesi, ben sana getirttireyim, halal ettireyim.
Tamam, ben yapabilecek miyim kuryelik?
Ya senin yan ikinci kamera olacağım. Koltuk prensesi olacaksın yan tarafta. Adamla beraber. Tak tak tak
Tamam.
Evet, şimdi ilk siparişimizi
Olur mu?
Tamam.
verdik. İkinci siparişimiz geldi.
Bağışlar falan duyulur.
15 dakikalık bir yol var. Hemen beklemeden oraya geçelim.
Balkonu patlatma şimdi dur.
Yaklaşık 20 dakikada bir siparişi verdik. Yani şu anlık baktığın zaman 20 dakikada her şeyi çıkardığımız zaman 10 dolar kazanmış oluyoruz. Bakalım bir saat içinde ne kadar kazanabileceğiz. Evet, şimdi ikinci siparişimizi aldık. Saat 14.30, yaklaşık
Oğlum çeteye denk gelip bizim arabayı tararlarsa ne olacak Falcon?
40 dakika geçmiş.
Kanka o zaman
Bakalım bu sipariş bize ne kadar kazandıracak. Şu anda geldik. Mighty Find'dayız.
Biz de sıkabiliriz bu arada.
Hemen beklenen siparişimizi alalım.
Gerçi Amerika silah yasal ya. Bir tane alırız ama.
Saldırırsa sıkma izin var.
Evet, gitmemiz gereken yer 11 dakika uzaklıkta. Büyük ihtimalle bu bizim son siparişimiz olacak. Hemen beklemeden hızlı bir şekilde devam edelim.
O bir saatte 14 10 dolar diyen kimdi? Çıksın mı chatten mi? Gelsin mi buraya?
Kaç aldı?
Şimdi 20 olacak büyük ihtimalle.
Arkadaşlar bu 6 dolar veriyormuş. Onun için bunu ben yiyeceğim.
6 dolar veriyormuş.
Şimdi son siparişi bırakmaya gidiyorum.
Oğlum evlere bak ya. Bak döveceğim birinizi ha şimdi ha.
Evet, biz şimdi DoorDash'i bitiriyoruz. Bakalım. Arkadaşlar şimdi DoorDash bitirdik. 1.40'da başlamışız. Şu an saat 2.45. Toplam 1 saatte 16,5 dolar kazanmışız. Burada biz 20 mile'lık bir yol yaptık. Bu 20 mile'lık yolda yaklaşık bize 3 dolara mal oldu. Yani şöyle 1 saatte 13,5 dolar kazanmış olduk. Bu kişiden kişiye göre, yerden yere, saatten saate her şeye göre değişebilir. Bir saatte DoorDash yaptığınız zaman aşağı yukarı 13 dolarla sınırı yok yani. Bağış alırsanız çok fazla da kazanabilirsiniz. Ama biz bir saatte DoorDash yaptık ve bir saatte DoorDash'te 16,5 dolar kazandık.
Gökhan abi ne kadar kazanıyoruz lan acaba?
Böyle
Gökhan abi pezevenklik yapıyormuş ama öyle bir olay duydum ben geçen.
Amerika'da.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Ha, ek iş mi?
Eğer başka bir sorunuz olursa, Amerika ile ilgili bir
He.
Kazanıyordur o zaman.
sorunuz olursa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Dikkat
Yani aslında evet chat'in dediği mantık oldu aslında 14-15 dolar. Hani o bir saat içinde bir tane daha sipariş girse saatlik 21 dolardan ne lan, ne oldu?
Mafik Discord'u patlattı. DC bağlanamıyoruz.
Kanka yeni girdim bak, yeni girdim.
Ya bir şey olmadı, dur korktum ama.
Kanka bak yine başlamayın yine bak ha.
Vallahi kanka bir şey oldu zannettim.
Kanka vallahi tüm odalara girdik Falcon'la sabahtan beri.
Oğlum bak bak bir durun ha yine.
Kanka bizde sorun yok.
Yayın gelmiyor.
Şu an geldi.
Bak çıkartın o.
Görüyorum kanka ben.
He.
F5 attım.
Afik mi ya? Bak yine olaylı dönmesin şu yayın ha.
Orası dedim abi gelir döverim seni.
Abi banlasana zaten.
Ya. Amına kodumun çocuğu.
Vallahi billahi yeter ama olan benim Discord'da oluyor bir de sürekli ya.
Kadar böyle.
<laughs> Allah Allah. Söyledim mi de size ya? Arkadaşlar Amerika'ya gidersem bu içeriği canlı canlı yapacağım.
<laughs> Eyvallah.
Bu arada adam da yani videoda şey yapmış direkt.
Ama birini göstererek değil mi? Birinin yaptığını göstererek.
Ben yapmayacağım. Ben yanında oturacağım sadece.
Evet.
Ya yapan birisi.
Bu arada arabayı sürebilirsin yine ama yemeği teslim ederken o adamın vermesi lazım.
He.
Ehliyet geçiyor mu orada?
Aynen.
Geç.
Geçer ya.
Ya.
Geçiyor.
6 ay mı geçiyor?
Geçiyor. Türkiye ehliyeti varsa 6 ay kullanabilir. Zaten araba kiralayacağız oğlum. Rahat ol.
Abi Gökhan Öner memelerimi abi oha.
Yeni video atmıştı benden.
İzmir'e geliyor.